Da bundan da bundan da bundan da. Ve bundan da bundan da bundan da bundan da.
Binecek misin?
Hayır, bundan da bundan.
Fren yapsın mı baba? Fren yapsın mı? Tamam. Sen ona bin bakalım. Hadi gel. Sonra da eve gidiyoruz. Ondan sonra da mama yiyeceğiz. Hadi. İn bakalım. İn bakalım. Koş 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 koş. Tamam. Ama elinde mama var. Şimdi sağa sola dokunmasın. Anladın mı? Gel şimdi eve gidelim bence. Yine geleceğiz. Buraya geliyoruz zaten biliyorsun. Ha, ama elin işte değmemesi lazım. Mama yiyorsun ya. Hastalık olmasın diye. Gel. Hadi gidelim eve. Mamamızı yiyelim, kahvaltımızı.
Bundan yapalım.
O zaman elindekini ben tutayım. Bekle. Bekle.